Herkese merhaba, benim adım Ömer Faruk Erdoğan. Kırıkkale Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Görüntü işleme dersinde MATLAB On-Ramp ödevi kısmında Logical Arrays kısmına başlayacağız şimdi. Task bir ile başlayalım. Relational operators such as işte büyüktür, küçüktür, eşittir and e, falanca. Perform comparisons between two values. İki değer arasında e, karşılaştırmaya yarıyormuş. Out of comparison for equality, inequality is either one or false, sıfır, zero. E, yani büyük küçük ol, yani daha doğrusu doğruysa bir, yanlışsa sıfırı çalıştıracakmış. Peki. Test if p is less than four by using relational operator, bu küçüktür işaretini kullanacağız. Assign the output a variable named x olsun. Peki. X eşittir diyorum. Sonrasında x artık bir boolean aslında bir değer olmuş olacak. P küçüktür dört. Submit edelim. Doğru. bir çıkmış olması lazım. Evet, x'i bir olarak verdi. Logical oldu x. İkinci teste geçelim. You can compare an array to single scalar value using relational operators. The result is logical array of same size as the original array. Peki. beş, on, on beş büyüktür on iki diyor. sıfır, sıfır, on iki. Yani bir diziyi genel olarak bir sayıyla kıyaslayabiliriz. Peki. V birde bir tane şeyim varmış benim. G diye bir tane değişken oluşturuyorum. Ondan sonra diyorum ki V bir küçükse dörtten diye söylüyor sanırım. Less than. Bakalım. Evet, sıfır sıfır bir bir sıfır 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 sadece iki tane değeri dörtten küçükmüş. Onun dışındakiler büyükmüş. Evet, devam edelim. You can use a logical array as an array index. Peki, so MATLAB ex extracts the array elements where the co corresponding index is one, is true. This example extracts all elements of uh, V one uh, that are greater than six. Peki. V birin değerlerinden bakacağız. Create a variable Z adında bir tane şey oluştur diyor. Ve diyor ki V bir V birden az olan şimdi edeceğim. Submit diyelim. Evet, bu şekilde. You can also logical indexing with two different array. İki tane array arasında bir şey yapabilirsin diyor. Create a variable A adında bir tane değişken oluştur.
Sonrasında eşittir sample. Şunu şöyle yapalım. Biraz çok gitti. Sample <clears throat> V bir yine küçüktür dört yine olsun diyor. Bakalım ne olacak. Evet, bu da bu şekilde sağda gözlemleyebildik. Devam edelim. You can use logical indexing to reassign uh, values in array. For example, to replace all values in the array x that are equal to uh, ninety, hundred, nine hundred ninety-nine with the value one, use, the, use this syntax. Peki. Modify V bir diyor. Bir değiştirelim. Tekrar. Peki. Ha tamam. Diyor ki V bir in V birde dörtten küçük olanları hocam sen sıfır yap diyor. Yapalım canım. Abi işte işte olmayacak tabii. İşte. Harika. dörtten küçük olan değerleri sıfır olarak atadık. İki tane değerim zaten sadece dörtten küçüktü. Bunu atamış olduk. Son olarak further practice'e bakalım. You can combine logical comparisons by using logical operators and or operatörleri varmış işte. To find values less than altı. Hadi şunları bir deneyelim bakalım. Çalışalım. Tamam. Şuna bakalım. Run. Peki, bu da bu şekilde vermiş oldu. Evet, böylelikle bir diğer kursun sonuna geldik. Diğer kursta görüşmek üzere.